Yerel kültür ve dil üzerindeki tehdit. T V, televizyon yayınları üzerine bir eleştiri. Giriş. Yerel kültürlerin ve dillerin korunması, bir toplumun kimliğini, tarihini ve kolektif hafızasını geleceğe taşıması açısından hayati öneme sahiptir. Ancak günümüzde özellikle Kürt toplumunu hedef alan bazı medya faaliyetleri bu kültürel mirasın sürekliliğini tehdit etmektedir. Elbistan, Pazarcık, Malatya, Sarız ve Adıyaman gibi Kürt nüfusunun yoğun olduğu bölgelerde Türkçe yayın yapan bazı T V televizyonları, asimilasyon politikalarına hizmet eden içerikler sunarak yerel dil ve kültürü zayıflatmayı amaçlamaktadır. Bu yazıda bu yayınların etkileri, toplumsal sonuçları ve çözüm önerileri ele alınmaktadır. T V televizyonlarının etkisi, asimilasyon ve kültürel kayıp. Kürt dili ve kültürü, Türkiye'nin çok kültürlü yapısında önemli bir yere sahiptir. Ancak Türkçe ağırlıklı yayın yapan platformlar bu zengin mirası zayıflatmakta ve özellikle genç nesilleri asimile etmeye yönelik bir rol oynamaktadır. Dil asimilasyonu. Türkçe içeriklerin baskınlığı, Kürtçe konuşma alışkanlıklarını azaltmakta ve ana dil kullanımını ikinci plana itmektedir. Bu durum, özellikle genç kuşakların ana dillerine yabancılaşmasına yol açmaktadır. Kültürel kopuş. Kürt toplumuna ait edebiyat, müzik ve sanat eserlerine yeterince yer verilmemesi, geleneksel değerlere olan bağların zayıflamasına neden olmaktadır. Yayınlarda evrensel kültür yerine homojen bir anlayış benimsenmektedir. Türkiye Sol Hareketi'ne yönelik eleştiriler. T V televizyonlarının içeriğini üreten bazı kişi ve grupların geçmişte, geçmişte Türkiye'deki sol hareketlerden kopmuş olduğu belirtilmektedir. Ancak bu durum sol ideolojinin temel ilkeleriyle çelişmektedir. Çelişkili tutum. Sol hareketlerin temelinde halkların özgürlüğü ve kültürel haklarının korunması yer alır. Ancak Kürt toplumuna yönelik bu tür asimilasyon çalışmaları bu prensiplerin açık bir ihlalidir. Toplumsal güvenin zedelenmesi. Kürt toplumunun bir kesiminde bu yayınları üretenlere karşı güvensizlik oluşmakta ve toplumsal dayanışma zayıflamaktadır. üç. Bu yayınların topluma zararları. T V televizyonlarının Kürt toplumu üzerindeki etkileri sadece kültürel alanla sınırlı kalmayıp sosyal yapıyı da derinden etkilemektedir. Kimlik krizi. Gençler kültürel aidiyetlerini sorgulamakta ve kimlik karmaşası yaşamaktadır. Bu durum bireylerde psikolojik ve toplumsal kopuşa yol açmaktadır. Dil ve kültürün kaybolması. Kürtçenin günlük yaşamdan silinme riski, dilin yeni nesillere aktarımını güçleştirmektedir. Dil kaybı beraberinde kültürel bir erozyonu da getirmektedir. İnsan hakları ihlali. Yerel kültür ve dil üzerinde baskı oluşturmak, uluslararası azınlık hakları ve insan hakları sözleşmelerine aykırıdır.
dört. Kültürel asimilasyona karşı yerel dillerin ve kültürlerin korunması için aşağıdaki adımlar atılmalıdır. bir. Yerel medyanın desteklenmesi. Kürtçe içerik üreten televizyon, radyo ve dijital platformlar teşvik edilerek bu tür mecraların erişim alanı genişletilmelidir. iki. Eğitim ve farkındalık çalışmaları. Yerel dilin ve kültürün önemi hakkında kampanyalar düzenlenmeli. Özellikle genç nesiller için Kürtçe eğitim materyalleri oluşturulmalıdır. üç. Yasal düzenlemeler. Asimilasyon politikalarına karşı yerel dillerin ve kültürlerin korunmasını sağlayacak hukuki çerçeve güçlendirilmelidir. dört. Toplumsal dayanışma. Kürt toplumu, diline ve kültürüne sahip çıkmak için kolektif hareketler ve inisiyatifler oluşturmalıdır. Sonuç: T V televizyonlarının içeriklerinde yer alan asimilasyon politikaları, Kürt toplumunun diline, kültürüne ve toplumsal yapısına ciddi zararlar vermektedir. Bu tür girişimlere karşı hem bireysel hem de toplumsal düzeyde bilinçli adımlar atılmalı ve yerel mirasın korunması sağlanmalıdır. Çünkü her dil ve kültür insanlığın ortak zenginliğidir ve yok olmaması için çaba göstermeye değerdir. Bu bilinçle hareket edildiği takdirde sadece Kürt toplumu değil, tüm insanlık kazançlı çıkacaktır.